Merhaba arkadaşlar, ben Eray, ErmetGamıngTr'den. Diğer adım da Mevsimsiz. Bugün yanımda ProMagro TR ile birlikte
Yani Eren. <laughs> Neyse. Başlıyoruz.
Minecraft oynuyoruz yani.
Yani.
Gördüğünüz gibi Minecraft birinci bölüm.
Doesn't ask the us yalnız. Doesn't ya bla.
Tamam neyse biz oyuna dönelim. Tek oyunculuğum.
Yani az önce çekmeye çalıştık.
Olmadı.
Yani olmadı.
Eren biraz saçmaladı abi.
Yani bayağı saçmadım. Hala saçmalıyorum. Tamam. Gaming aynen gay olduk.
Şimdi bonus sandığı açalım ilk olarak.
Açalım ya, çok güzel oluyor.
Hileler kapalı.
Kapılar.
Tamam, yeni dünya yarat diyelim abi.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
İlk bölüm Bismillah. Manrem.
Birbirimize bakıyoruz şu anda.
Aynen. Yalnız abi benim şimdi odamın duvarlarında çok fena Minecraft resimleri var ha.
Yo, Fenerbahçe ile Minecraft, bir de karpuz var. Hemen şu dorçuları kırak, dorçları.
Aynen, dostlar kralım. Gece bize yardımcı olacak.
Ve inek.
Yay!
Ay canım. O lan biz az önce çektiklerimizde ne yemeyi düşünüyorduk?
Lan elma vardı ya.
Ha. Yalnız shift'e basarak tut. Shift'e basarak yap.
Nasıldı lan?
Shift'e basılı tut.
Ye.
Sesim acaba geliyor mu? Geliyor mu sesim?
Evet geliyor.
Oğlum bonus sandığı da kır.
Ha?
Sandığı da kır.
Tamam.
Yani tecavüz et sandığa.
Bekle. <laughs>
Evet, biraz tecavüz.
Ye, kırdık.
Şu anda tecavüz ettik. <laughs> Biz ağaça gezelim.
Şimdi ilk olarak oyuna odun kesmekle başlıyoruz.
Yani eşeğoğlu eşek gibi odun keselim.
Ufak bir kulübe yapacağız. Kamp da yapabiliriz. Ufak.
Yani şöyle bir şey.
Uygun şartlar olursa ağaç ev de yaparız.
Yani ineği kesek mi?
İnek var mıydı? Neyse ekmeğimiz var ya, bir sorun değil.
Ya yani ineği sonra ağzına sıçarız ha.
Yani o hiç sorun değil.
<sighs> Payday'i mi çek?
Sen hiç beynini
Ben bundan sonraki bölümde Payday'i ben oynuyorum. Bugün birkaç tane daha video çekeriz değil mi? Kod gelsin mi beyler?
çekeriz. Call of Duty.
Ha ben ha.
Black Ops 2.
Black Ops'ı sadece ben çekebiliyorum, biliyorsun değil mi? <laughs>
Çünkü senin Steam'inde yüklü 55 milyon aldın.
Ya kaç paraydı ki oğlum oyun?
Ne bileyim.
Kaç paraydı oyun?
55 değil miydi?
Söyleyin bana, bilmiyorum.
Yeter mi? Yeter.
Yeter da alır yani bugünlük şöyle. Biraz odun bırak da şey yapak.
Yey tamam.
Odun fazladır. Odun.
Abi şimdi koyun bulalım bence ilk.
Koyun. Aa, bence koyundan önce aa inek.
Ev mi yapsak?
Bir tane kesek var, içimde kaldı. Aa, baga girmiş inek. Bu bölümün adı baga girmiş inek olsun.
Tamam abi, seni mi kıracağım?
Ve et gelmedi. Bak.
Adama <laughs> ineğe o kadar hakaret ettik. Bir de bize etini mi verecekti?
Oğlum gerçek dünyada böyle bir şey yok lan. <laughs> Etli falan, gerçek dünyada falan ineği kesiyor, içinden et çıkmıyor falan. <laughs> Ciğerine falan çıkmıyor. Çıkmadı falan.
Asiktir.
Ya abi ne yaptın ya?
Buldum abi. Şuraya şu ağacı da keseyim. Ağaç ev yapacağım. Ağaç ev demişim. Şuraya bir ev yapacağım.
Yeah.
Ağaçların altına.
<laughs> Bence şurayı, şu dağ gibi olan yeri içine oyalım falan. Sonra şatoyu genişletiriz falan, dışarıya çıkarız, şura şura şura.
Ha. Aynen abi, ben şuraya ilk önce bir şuraya yapayım ben.
Yani böyle girişini yap böyle. Falan jigs olsun. Aynen.
Şöyle.
Çok <laughs> büyük falan. Yeter lan bu oğlum, oyunun sonuna kadar biter.
Şurası kapı olacak.
Oğlum bizim yaptığımız ev oyunun sonuna kadar yeter lan. Tabii biz o kadar büyük.
Eren bunu 5. bölüme doğru şatoya dönüştürecek beyler. Siz canınızı sıkmayın.
Yeah.
Tasarruflu olmak gerek beyler.
Yani redstone meston çıktığında redstone bloklar falan çıktı tabii. İlgimi çeken şeyler var.
Aynen.
Ben redstone'la alakalı bir insanım.
Aynen.
Gözlüğüm var o yüzden. <laughs>
Biraz ineğe benziyor ama matematikten aldığı not 50. Bir de hoca Eren'e şimdi C'yi gösteriyor. Eren gidiyor B'yi işaretliyor. Bizim Eren de öyle bir zehir gibi çocuk yani. Her neyse, okul hayatını bırakalım abi biz.
Aynen okul hayatını bırakalım. Gözlükle konuşalım. Gözlüğüm çok cix. <laughs>
Minecraft'ta geri dönelim.
Yani.
Dönelim.
Minecraft'ta biri mesaj attı.
Abi yine mesaj.
Ya abi yazma yazma götoş yazma. <laughs> Şimdi ya odun bitti.
Normal vakitte mesaj atan olmaz abi. Video çektiğimizi duydular. Hemen
Oğlum niye mesaj atıyorsun? Ben atıyorum mu? <laughs>
Eren atıyor mu? <laughs> Video bitsin kanka. Vereceğim ilk cevap şu. Eren mesaj atıyor mu? <laughs>
Yey, FPS 30'a çıkıp duruyor. Ve içeri şimdi kapkaranlık olacak.
Aynen abi.
Bence bir toz
Da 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 da. <laughs>
Yay. Aa dışarısı karanlık mı oluyor?
Yeah.
Bana mı öyle geliyor? Wait, hello?
Kanka zaten gölgelik yerdeydik.
Aa, o da doğru.
Bir tane kapı yap. Dur.
<gasps> Kapı.
Bir tane crafting table yapayım.
Anam o kadar şey yaptık, bir tane crafting table yapamadık. Craft.
Şunu da onun hemen bir yanına koyayım abi.
Aynen, ona daşa girek.
Yanına da bir tane ocak. Ocak değil mi?
Tabi ocak edelim. Daş lazım beyler.
Aynen taş.
Şimdi bir tane gazma yapıyoruz. Gösteriyorum.
Ne kazması?
Esmi.
Kapı.
Ha, ilk önce ondan sonra gazma. Bence dışarıdan koy, creeper bize şey yapmasın.
Aynen. Bu bir Minecraft felsefesidir gençler.
Anam lan bu ne? <laughs> Ve elma düştü.
Kanka yan.
Ağaçların yapraklarına kıra kıra elma düşebiliyor. Bunu aklınıza bulundurun.
Aynen. Aklınızda bulundurun.
Yani her türlü boktan bir yararlanabiliyorsunuz.
Derim. He. Katılıyorum ben buna. Siz de
Ben Don't Starve mı çeksem lan?
Don't Starve.
Don't Starve.
Yalnız abi oyunu katlettim.
Don't Starve.
Şimdi ben abi içeri şey yapmaya döndüm.
No.
Çubuk yapacaktım en son.
Çubuğumuz var. Ya bence evin için delek.
Dele.
Oğlum hani ben az önceki videoda daldım ya bir.
Ben zaten öyle yapacağım kanka.
Ha, evin içinde yapak bence onu. <laughs> Yani.
Evin içinde. Eren yine zehir gibi gençler.
<laughs> Ya oğlum gerçek hayatta gibi.
Şöyle.
Oğlum israf etme şunları. <laughs> Lütfen. Yani şeyimiz olaydı iyiydi köy şeye
Merdiven şeklinde kasalım. <laughs>
bir tane QX.
Yalnız abi. Burada çıkmadı ha.
Yok oğlum aşağı ineceğiz ha. Çıkacak her türlü.
Ha.
Oğlum onun da kazdan yukarı çıkamayacak şimdi biliyor musun?
Altımıza bir tane bir şey koyabiliriz.
Oğlum şunu da kas lan.
Dur oğlum ya. Sen niye heyecan yaptın ki?
Ne bileyim işte canım çekti. <laughs> Bir 10-20 tane toplayak.
Aynen.
Hem fırın hem kılıç falan yani.
Ha.
Ben yalnız elimizdekiler tahta çok güzel evet.
Kılıç. Aynen.
Tahtadan kazma oluyor ve taşı kızıyor.
Aynen.
Ama zor olur ya.
Yeah, aynen.
Oğlum hayır yani. Öyle değil. Adamlar neyle kazacağını nereden bilsin?
Ha. Abi yine geldi.
Ya abi yazma.
Yine.
Hayır yani gerçek hayatta eline taş falan kazıp ne bileyim odun falan kazacak halimiz yok.
20 tane buldum abi, tamam. Ha, yok.
Allah da hazır mı verdi ne bileyim yani. Nasıl oluyor o iş?
Ha.
Hazır ev al sana.
<laughs> Hazır ev.
<laughs>
Yalnız ilginç bir şey. Hazır ev al sana.
Ve sıcak mesele diye eşim taşıldı.
Evet şimdi koyun bulalım.
Koyun.
Dur abi evimizi <laughs> kaybetmeyelim.
Bir dakika sana bir şey söyleyeyim mi? Oyun barışçıldı ama.
Bilmiyorum.
Barışçıl dedim peaceful yalnız beyler İngilizce kullanan varsa.
Ha, aynen. Oyunda oyun Türkçe var yani.
Ben ya ama o kadar gelişmiş bir şey değil.
Var evet. Aynen.
Biz şimdi koyun arıyoruz. Evi kaybetmek. Arkamızda değil mi?
Ha, ben dün
Ev gözüküyor. Yok gözükmüyor. Ha gözüküyor.
dümdüz gideceğiz kanka işte.
Dümdüz geleceğiz. Önümüze çıkana
Beynimdeki navigasyonu
önümüze çıkana tecavüz edeceğiz.
tecavüz edeceğim.
<laughs>
<laughs> Kanka bence koyun yün yapmayalım. İkinci şimdi uzun. Onlar bayağı uzun iş kanka. Biz gidelim madene inelim. Ne dersin?
Seksin naibim maden.
Ha, <laughs> ondan işte.
İnek mi? İnek mi? İnek mi? <laughs> Tamam bir tane gazma kılıç hepsini göster.
İnek.
Aa böyle de stone slab yapılıyor beyler. Göstermiş olayım.
Taş kazma. Şimdi kanka.
Kılıç falan meselelerine giriş. Oğlum kılıç falan meselelerine giriş diyorum.
Bir tane de taş kılıç. Şöyle miydi?
Evet, böyle mantık kombinasyonlar falan, kombinasyonlar.
Kombinasyonlar.
Evet, biz şeyden girek.
Dur kanka, cam da yapalım.
Cam ilk günden olmaz ki abi ya.
Jix olur.
İki tane böyle. Şura abi cam deyince Herobrine aklıma geldi ya.
Jix. <laughs>
Camdan falan bakıyor biz böyle. Biz arkamızı dönmüşüz. Sapık mıdır nedir?
Yalnız abi ben Herobrine'ın resmini de çizdim. Abiniz ressam da.
Yes!
Haberiniz Asidir.
Allah belanı.
Arkadaşlar daha demin bir sorun oldu. Biz videoyu durdurduk ve yeniden açtık şimdi. Veda konuşmamızı yapamadık. En çok da o beni üzüyor.
Yani Payday Day Heist videosundan da yapamadık.
Şimdi aynen.
Yükledik yani fakir gibi.
Ha, fakiriz. Şimdi veda konuşmamızı yapıyoruz. Herkese iyi günler. Ellerinizden, ayaklarınızdan. Ayaklar.
Ve şu sesi de açalım.
Ha.
Durdurmuşken yaptıklarımızı okuyalım.
Şimdi bir özetleyelim bu bölümü. İlk olarak şunlarla başladık abi ve şunlarla birlikte.
Yani biz mal gibi konuşurken 24 tane kol bulduk.
Ondan sonra
Kol dedim kömür. Bunları yaptık.
bundan bulduk.
16 tane kaldı falan. Evi camlandık.
Her neyse tamam.
Camladık şöyle.
Şimdi bir dahaki bölümde ne yapacağımızı anlatayım ben şimdi kısaca ve özce. Bir dahaki bölümde şuradaki ağaçları temizleyeceğim.
Ya da üzerine ev kat çıkalım.
İşte temizleyeceğim. Yatak yapacağım. Ve madende demir bulmaya çalışacağım. İyi günler.
Ben 4. videoda mağaraya gideceğim. Diamond bulana kadar eve gelmemek üzere.
Abonemiz olursanız seviniriz. İyi günler ya da iyi geceler ya da iyi haftalar ya da iyi hafta sonları. Bay bay.
Ya da iyi dersler.